Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edilen Cumhuriyet Bayramı'nın kutlanıldığı çok özel güzel bir gün. Bu güzel günleri bize bahşeden Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının ve de isimsiz kahramanlarının ruhlarının şad olmasını diler ve Yüce Rabbimizden onlara rahmetler ihsan etmesini diliyoruz. Evet, bugün sizlerle orta şekerli bir kahve yapımına geçmek istiyorum. Herkes muhakkak evde kahve yapıyordur ama orta şekerli kahve deyince bazen bakıyorsunuz ki önünüze çok şekerli bir kahve geliyor. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu üç fincan, üç kişilik kahve yapacağım. Birer fincan kişi başı birer fincana birer fincan su ekliyorum. iki ve üç. Şimdi bu orta şekerli kahve için hanımlar, sevgili takipçilerim, birer tane kesme şeker, her fincana birer tane kesme şeker, üç tane. Şimdi kahve yapılırken e, suyunda biraz eksilme olabiliyor. Bunun için bir miktar daha koymak istiyorum. Yarım fincan kadar. Muhakkak nedense bilmiyorum, buharlaşmasından da kaynaklanıyor olabilir. E, suyumuz eksilebiliyor. O yüzden bir miktar daha su koydum. Şimdi kahvemizin miktarı bu. bir, iki, iki, üç. Biraz tepeleme koyuyoruz kahvenin. üç kaşık tepeleme koyduktan sonra bir miktar daha koyuyoruz kahvemizi. Koyduktan sonra fişimizi takacağız. Şimdi birçok evde e, hazır kahve yapmak için e, makineler mevcut. Aslında ben de almıştım. E, kardeşim bilmeden içinde sütlü kahve yapmaya çalışmış. Ve bu sütlü kahve yapmaya çalışırken de e, tabii ki makinenin e, yapım formu ona uygun olmadığı için ona uygun olmadığı için ne yazık ki makinemiz bozuldu. Şimdi onu e, en kısa zamanda e, yetkili servisine götürüp yapmam gerekiyor. Şimdi ben evde böyle e, birçok evde mevcut sanırım elektrikli kahve makinesi kullanıyorum. Memnunum da, çok da güzel köpük çıkartıyor. Tabii ki aslında buralar plastik olmasa da metal olsa sağlıklı olması açısından daha iyi.
Ama sürekli biz bunda su kaynatmadığımız için, hani arada bir kahve yaptığımızdan dolayı, ben hani kahveyi seven bir insanım ama kahve benim için olmazsa olmaz değil. Ama e, gerçekten kahve e, tiryakileri, e, kahve e, müptelası olan e, kişiler de e, azımsanmayacak kadar fazla. Hele bu rengarenk tepsiler, fincanlar, sunumluklar çıktığından beri e, o kadar çok e, popülaritesi arttı, e, çekiciliği arttı ki. Şöyle bir şekerine yine de bakalım. Şeker oranı çok güzel. Şimdi ben üç fincan üç fincan e, kahve e, kahveye üç tane kesme şeker koydum. Siz bundan bir tık daha orta şeker oranı az olsun istiyorsanız e, bu nedir? iki fincan iki fincan kahveye bir e, kesme şeker e, yeterli gelecektir. Şimdi köpüğümüz olacak. Şöyle yavaşça karıştıralım. Şimdi kahvemiz böyle kaynamaya yakın kapatıyoruz hemen altını. Kapatıyoruz ve fincanlarımıza bir miktar köpüklere aksın diye koyacağız. Kaşıkla da aslında koyabiliriz ama böyle sanki daha çok geliyor. Şöyle yapalım. Evet, şimdi tekrar kaynatacağız. Evet sevgili takipçilerim, kahvem hazır. Ben bir yudum aldım. Çok güzel olmuş. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Orta şekerli kahvemiz böyle. Ee, yeniden bir videoda görüşmek üzere. Ee, şimdilik hoşça kalın. Tekrardan yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramımız, Cumhuriyet Bayramımız e, kutlu olsun. E, bize bugünleri bahşedenlerden de e, Allah razı olsun diyorum. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.